Baharı yaşıyoruz. Her taraf papatyalar açtı. Yağmurların gelmesini bekliyoruz. Yağmasını bekliyoruz.
Kış ortasında böyle bir manzaranın meydana gelmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Şeyler için, mahsuller için iyi değil. Ama inşallah yağmurlar iyi olur. Mahsullerimizi de kaldırabiliriz inşallah Allah'ın izniyle.
Kış ortasında bahar yaşanıyor şu anda. Bu nasıl bir duygu?
Tabii doğal olarak, görüntü olarak güzel ama mahsuller için, ürünler için iyi değil.
Peki bu çiçeklerin açması meyveleri önümüzdeki dönemde açarsa zararlı olur mu?
Tabii erken açması için şu an zaten papatyalar gibi erikler de çiçek açmaya başladı. Tabii iyi olmaz yani meyveler, sebzeler için.